Değerli Sağlık Vakti izleyicileri, bugün çok önemli bir misafirimiz var, konuğumuz var. Uzman klinik psikolog Dilek Açıkgöz'le beraberiz. Dilek Hanım, o kadar güzel bir konu hazırlamışsınız ki, yani gerek erişkin olsun, gerek çocuk olsun ki bu erişkinlerin pek çoğu da çocukluk çağında başlayan aslında devam eden hastalıkların belki de sonrasında karşılaşılan bir konu. Bağımlılık konusu, hiperaktivite, dikkat eksikliği, bu aslında bir sendrom. Bu konuyu birazcık anlatır mısınız bize? Böyle detaylı bir şekilde anlatın ki hakikaten bizi izleyenlerin hepsi mest olsunlar <laughs> diyerek başlayalım. <laughs>
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten iyi hissettirdiniz öncelikle karşılayışınızla.
Evet. Evet.
Yayın öncesinden beri misafirperverliğiniz için de içtenlikle teşekkür ederim Fatih Hocam.
Ben teşekkür ederim.
Dilim döndüğünce sizinle bu konuda sohbet etmeyi istiyorum.
Hı hı.
Niçin istiyorum? Çünkü şu anda ben alkol ve madde bağımlılarının yatarak tedavi oldukları bir ünitede çalışıyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla çalıştığım ünitede hem yatan hastalar hem de ayaktan hastaların alkol ve madde bağımlılıklarıyla alakalı yaşadıkları sıkıntıları yakından görmeye başladım.
Birebir diyorsunuz, içindeyim yani olayın.
Evet, evet. Ne yazık ki onların yaşam öykülerini dinliyorum ve elbette yanlarında tüm ekiple birlikte olmaya çalışıyorum.
Evet.
Diğer bir taraftan da etkilenmemek imkansız.
Evet.
Ne kadar enteresan aslında çocukların özellikle de dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan çocukların madde ve alkol gibi bağımlılıklara karşı ne yazık ki yatkınlıkları diğer çocuklardan daha fazla. Bunu biliyoruz ve dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğunu özellikle de genç yaşlarda, okul öncesinde, okula başlar başlamaz yakalamamız da son derece kolay. Çünkü hem öğretmenler hem ebeveynler bu konuda sadece gözlemleyerek bile çocukların dürtüselliklerini, dikkatlerinin eksik olduğunu ya da diğer çocuklara göre hiperaktivite diyebileceğimiz tabiri caizse motor takılmış hallerinin olduğunu rahatlıkla fark edebilirler.
Hı hı. Hı hı. Hani düz duvara tırmanıyor denilen çocuklardan bahsediyoruz aslında.
Değil mi? Aslında evet.
Kimisine göre çok zekasından, kimisine göre aslında çok daha farklı, bunun altta bir patolojik bir problemi var.
<chuckles>
Peki hocam neden oluyor? Önce bir sebebinden bir bahsedelim.
Çok açıklıkla aslında o kadar enteresan ki anne karnındaki olan olaylarla hayat hikayemiz başlıyor. Bunu hepimiz biliyoruz artık ve kabul ediyoruz fetus zamanından itibaren.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ve bebekliklerinde özellikle de kolit ağrıları çok olan, devamında diğer çocuklara göre daha huzursuz bir tablo çizdiklerini de biliyoruz bu çocukların.
Hı hı. Hı hı.
Yani aslında okula başladıklarında öğretmen fark ediyor gibi daha çok tariflesek de çok rahatlıkla anneler, babalar da çocuklarının bebeklikten itibaren aslında sıkıntılı bir çocuk olduğunu aslında fark ediyorlar.
Hı hı. Sıkıntılı bir çocuk olduğunu.
Özellikle de diğer çocuklarla kıyasladıkları zaman.
Hı hı.
Burada belki yapılması gereken şey neden oluyor? Burada glukozun beyindeki harcanmasıyla alakalı ekstrem bir durum var.
Hımm.
Dolayısıyla da biraz galiba bildiğim kadarıyla daha hızlı bir harcama söz konusu. Ve bir şekilde de dopaminin, yani hepimizi o mutlu eden mutluluk hormonunun bir yerden de ufak ufak gereğinden fazla tüketilmesi durumu var.
Hı hı. Hı hı.
Alkol ve madde bağımlılığı da ne kadar enteresan, bu tür çocuklarda daha sık risk altında olmalarına neden oluyor.
Hı hı.
Ayrıca işte biliriz o biraz önce bahsettiğimiz düz duvara tırmanan çocukların başlarına diğer çocuklara göre daha fazla kaza gelmekte, eşyalarını, özellikle de dikkat eksikliği ağırlıklı olanlar eşyalarını bir yerlerde sık sık unutmakta, kendi odalarını ya da alanlarını derleyip toparlamakta zorlanmaktalar.
Hı hı. Evet.
Pek çok sıkıntıları var aslında ama tanı koyma aşamasında genelde biraz daha sanki atlanabiliyor arada ya da tanı konsa bile hekim ilaç başlayalım dediğinde kırmızı reçeteli o ilaçları genellikle ebeveynler hekime güvenip kullanmak yerine konu komşudan duyduğu, çok da gerçekçi olduğunu hiçbirimizin kabullenemeyeceği ne yazık ki hurafelerle engelleyebiliyorlar.
Evet.
Ve çocuklarına gerçek anlamda iyilik yapıp yapmadıklarından emin bile bence olmamalılar.
Hı hı.
Onlar iyilik yaptıklarını düşünseler de orada yapabilecekleri iyilik mutlaka ve mutlaka danıştıkları uzmanın, hekimin onlara tavsiye ettiği doğrultuda tedaviyi düzenlemek olmalı. Ancak burada anne babalar biraz daha ön yargılı olabiliyorlar. Böylece de çocuklarının yaralanma gibi, başlarına riskli olayların gelmesi gibi tehlikelere de ne yazık ki yol açmış oluyorlar.
Bu aynı zamanda dikkat eksikliği ya da hiperaktivite öğrenme güçlüğünü de aslında tetikleyen bir şey.
Değil mi? Hı hı.
Çünkü dikkati eksikse, hiperaktivitesi de fazlaysa zaten öğrenmeyecektir. Öğrenmeyince geç kalıyor. Aslında zekası normal dahi olsa okulda başarısızlıkla sonuçlanıyor. Bu da erişkinlik çağındaki o madde bağımlılığının belki de altyapılarını böyle taşları yavaş yavaş, değil mi, kendi kendine örüyor.
O kadar güzel konuyu ilerlettiniz ki hocam, çok açıklıkla. Bir öğrenci olduğumu varsayalım.
Evet.
Doğuştan itibaren aslında hepimiz başarılı olmak, değer görmek ve sevilmek üzerine kodlanmış insanlarız.
Evet.
Hayatta en çok önem verdiğimiz şeyler de bunlardan ibaret. Ancak benim dikkat eksikliğim ya da hiperaktivitem varsa, durduğum yerde durup konsantre olup rahatlıkla dersini dinleyemeyen bir çocuksam, sınıfın düzenini biraz bozuyorsam, eve geldiğimde ödevlerimi kendi kendime yapamayıp aileme bu konuda ya uyarılarda bulunmalarını gerektirecek ya da onların yardımına ihtiyaç duyacak, çok kendi kendine işini yapabilen bir çocuk değilsem, arkadaşlarımla oyun oynamaya başladığımızda mızıkçılık yapıp kurallara uyamayıp ne yazık ki dışlanan çocuk olmaya başlıyorsam, Okuldaki başarısızlığım bir yandan, arkadaşlarıma uyum sağlayıp oyunların içinde var olamamak diğer bir yandan, aile tarafından sevilmek, değer görmek, takdir edilmek varken aile tarafından da eleştirilen bir çocuk tarafına dönüştüğümde buyurun size. Okulda rahat değilsiniz.
Evet.
Arkadaş içinde var olamıyorsunuz. Aileniz de sizden memnun değil. Bunun adı ne olur?
Bağımlı olmayın da ne olun?
Yalnızlık olur. İşte o yalnızlık hissettiğinde de kişiler tam o yaşlardaki gençleri kandırmanın peşinde olan ne yazık ki bir grup kötü insanın hiç de fark etmeden çok kolaylıkla ellerine düşebiliyorlar. Her zaman söyleriz, terör örgütlerinin hedefi mutlaka gençlerdir, genç erişkinlerdir. Çünkü bilirler ki bizlerin yaşındaki birini asla ve asla kandıramazlar, kendi yanlarına alamazlar. Ama o ergenlikteki hani o biraz bahsettiğimiz dikkat eksikliğinin, hiperaktivitenin genel özelliklerinden biri de cesurluktur, değil mi?
Hı hı. Hı hı. Evet.
Biz korkarız, içimizde bir korku vardır, bir şey yapmadan önce bir düşünürüz.
Hı hı.
Ama onların öyle korkuları ne yazık ki yoktur. Bana bir şey olmaz derler, cesurdurlar ve bu cesaret ne yazık ki çoğu zaman gerçekçi değildir.
Hı hı.
İşte bu durumda da maddeye başlamak çok da kolaylaşıyor.
Yani işin içerisinde aslında fiziksel ve psikolojik bağımlılık. Şimdi ikisi birbirinden de farklı, değil mi?
Değil mi? Hı hı. Değil mi?
Bir anlamda hani psikolojik olarak zaten altyapı hazır. Bir de fiziksel bir bağımlılık yapacak bir maddeyi de kullandıysa alın size işte uyuşturucu bağımlısı, alkolik ne derseniz artık hepsi başlı başına ciddi anlamda bir problem.
Hı hı.
Peki hocam o kadar güzel anlattınız ki, o kadar güzel özetlediniz ki yani olayın başından sonuna kadar olay tamamen netleşiyor aslında.
Evet. Hı hı. Teşekkür ederim.
Şimdi sebepleri olarak anne karnından başlayan bir süreçten bahsettiniz. Peki aileler ne yapmalı? Yani sizin gibi değerli hocalarımıza nasıl başvurmalılar? Siz neler yapıyorsunuz? Bu süreci nasıl yönetiyorsunuz? Algoritması nedir? Tedavi algoritması yani.
Çok açıklıkla, inanın bugün yanınıza gelirken aklımda tek bir soru vardı, az önce söylediğiniz. Aileler ne yapmalı? Biz hep birlikte ne yapabiliriz? Biz bir yerde toplum olarak bu çocukları yalnız bırakıyoruz.
Hı hı.
Bence problem çıkmadan önce direkt çözümlemek adına koruyucu tıp diyebiliriz, insanlık diyebiliriz, her nasıl isimlendirirsek isimlendirelim.
Hı hı.
Bu çocuklarımızı fark etmeli ve onlarla iletişim anlamında sıcak diyaloglara girmeliyiz. Bu yapabileceğimiz bence en temel çözümlerden biri.
Hı hı.
Yani hiç tanışmaya ihtiyacı olmasın, sizin gibi, benim gibi sporla ilgilensin, arkadaşlarıyla birlikte olsun, gerçekten kitap okumanın keyfini çıkarsın ya da bizim aklımıza gelmeyen ama kendini geliştirecek ve ona iyi gelecek, ileriki yaşantısına yön verebilecek bizlerden çok daha güzel şeylere başlasınlar.
Hı hı.
Öncelik bu olmalı bence. Yani kesinlikle burada çocukların Hiç tanışmamalarını sağlamak için ne yapmalıyız? Bunu belki de ebeveynler, öğretmenler ve toplumdaki aydın insanlar olarak hep birlikte belki bunun üzerine konuşmalıyız.
Yani onları bir spor gibi çok düzgün bir alışkanlığa kaydırmak.
Değil mi? Hı hı.
Evet.
Son derece makul olabilir.
Tabii.
Eğer kaçırdıysak, yani çocukluktan itibaren tanı koyma kısmı atlandıysa, okula başladığında bir şekilde yine atlandıysa ve erişkin hale geldiyse, erişkin hale gelmesi bile ilaçlarının başlanması, tedavinin düzenlenmesi ve hayatını geri alması için asla ve asla geç değil.
Hı hı. Hı hı.
Öncelikle bunu bilelim çünkü erişkinlikte de dikkat eksikliği, hiperaktivite sorunu devam etmekte.
Hı hı.
Diğer yönden de eğer kişi artık alkol ya da ne yazık ki maddeyle ilgili bir bağımlılık geliştirdiyse, bu durumda mutlaka kendi için bağımlılık merkezlerinden tedavinin yapıldığı herhangi bir merkeze başvurmasını çok açıklıkla, hiç çekinmeden, sadece danışmak için bile olabilir, başvurmasını ben çok çok öneririm.
Hı hı.
Özellikle de etrafındaki kişiler de bunu teşvik edebilirler. Onun için araştırıp, okuyup, öğrenip onunla paylaşabilirler. Kendisinin de böylece ilgisini belki konu çeker. Çok açıklıkla bunun devlet ya da özelde olması bile hiç önemli değil. Çünkü hekim her yerde hekimdir. Aynı kalitede hastaya yaklaşır.
Hı hı.
Bunu hep söylüyorum, hep söyleyeceğim. Bazılarımız daha kalabalık ortamlarda hasta gördüğümüz için daha az zaman ayırıyoruz. Bazılarımızın hastalarımıza ayıracak sayıdan dolayı daha çok zamanı olabiliyor. Ama bu vakit ne kadar az ya da çok olursa olsun, bir hekimin ya da psikoloğun ya da farklı branşlardaki sağlık çalışanının yaptığı hizmet kalitesi her zaman hasta önceliklidir. O nedenle de güvenle yapabilecekleri en iyi şey kendilerine yardım edebilecek alanlara bir an önce başvurmaları.
Hocam peki psikoterapi yapıyor musunuz bu gruptaki hastalar için?
Evet, evet.
Grup psikoterapileri yapıyor musunuz?
Şöyle çalıştığım
Hani filmlerde vardır ya, Amerikan filmlerinde böyle çıkar birileri eline mikrofon alır konuşur, şu kadar zamandır temizim falan gibi.
Tam sizin şu anda resmettiğiniz gibi, gözümüzde canlandırdığınız gibi hocam, çalıştığım hastanede her gün bağımlılar için psikiyatrist hocalarımızdan biri bu bahsettiğiniz bağımlılık toplantısını düzenli olarak yapıyor. Üstelik de haftanın belirli günleri daha önceden kullanmış ve şu anda temiz olan eski hastalar, eski zamandaki hastalar ama şu anda sağlıklı bireyler olarak onlar da örnek olmak için, katkıda bulunmak için bu toplantıları davet ediliyor. Bazen kendileri istekleriyle geliyorlar.
Peki hastanede yatmayan kişiler de başvurup bu gruplara, toplantılara katılabiliyor mu?
Bu çok güzel bir fikir. İlave bir şey daha, mesela sabahları da psikologlar olarak bizim yaptığımız günaydın toplantılarımız var.
Hı hı.
Servislere giderek hastalarımızla gruplarla toplanıp Bağımlı hastalarla bir araya geliyoruz. Ancak sizin az önce söylediğiniz hastanede yatmayan ancak buna ihtiyaç duyan hastalar da rahatlıkla bu toplantılara katılabilirler. Yeter ki istesinler.
Yani size danışan olarak başvurmak dışında böyle grup etkinliklerinize de katılıp tedavilerini bu şekilde de sürekli bir hale getirebiliyorlar.
Aslında şöyle, ağırlıklı olarak danışan olarak başvuran ve tanısını alan kişilerle bu tür etkinlikler yapılıyor. Ama sizin söylediğiniz, eğer kişiler bu toplantılara katılmak istiyorsalar polikliniğe başvurup ardından tekrar gruplarla da seve seve ben bir grup bile kurma sözü verebilirim.
Bu çok güzel bir şey. Hakikaten ülkeyi de hakikaten böyle bir basamak daha üste taşıyabilecek bu hastanın tedavisi için, çünkü grup halinde hareket etmek.
Gerçekten çok güzel bir fikir.
Çünkü mesela ben şöyle izah edeyim. Mesela Ramazan'da herkes oruç tutar.
Değil mi?
Yani siz bir ay boyunca tek başınıza oruç tutmaya çalışın, çok zorlanırsınız. Ama o grup psikolojisi müthiş bir şekilde insanı hem rahatlatıyor hem de ileriye götürüyor. Yani
Çok çok katılıyorum. Çok güzel tariflediniz. Hatta kendi adıma hipotensif biriyim ve ben çok kolay, çok saygı duysam ve hoşuma gitse de düzenli olarak oruç tutamam tüm ay boyunca.
yok yani evet.
Ancak o bahsettiğiniz etraftaki insanların oruç tutması olayına otomatik olarak uyum sağlarız hepimiz, değil mi?
Hı hı.
Dışarıda hiçbir şey yemeyiz, insanların yanında bir şey yemeyiz, içmeyiz ve orada grubun dinamiği aslında hepimizi etkiler. O nedenle de sorunların hiçbirini, hastalıkların hiçbirini tek başımıza biz yaşamıyoruz.
Evet.
Bunların hepsi fiziksel, ruhsal, tamamı tüm insanların yaşadığı rahatsızlıklar. Yeter ki onları açık yüreklilikle paylaşıp kendi derdimize kendimiz çare arama yolunu seçelim. Çok açıklıkla paylaşmayı istediğim bir şey var.
Tabii.
O da şu, bugün görüştüğüm özellikle bağımlısı ve farklı bir madde bağımlısı olan bir iki gence, üç gence hatta çok açıklıkla sizin programınıza davetli olduğumu, geleceğimi ve burada bağımlılıktan konuşacağımızdan bahsettim ve onlara şunu sordum. Ne söylemek isterdin? Hani
Hı hı.
sen olsaydın, hiç başlamamasından bahsettiler bana. Evet, kullananlar çünkü asla ve asla bugün bu şartlarda olacaklarını tahmin bile etmemişler.
Demek ki bir kezden bir şey olmaz diye bir konu yok.
Asla yok.
Bir kez bile olsa çok şey olabiliyor.
Bir kereden evet, çok şey olabiliyor. Nereden kurtulabilirsek, nereden kesebiliyorsak oradan durduralım.
Hocam çok teşekkür ederim. Gerçekten çok etkileyici ve çok güzel ve toplumsal bir konudan bahsettiniz. Ve kendi mesleğinizin hakikaten nirvanasındasınız. Tebrik ederim.
Çok çok teşekkür ediyorum takdiriniz için hocam.
Çok teşekkür ederim.
Çok keyifliydi program benim için de.
Çok sağ olun efendim. Teşekkürler.